M E B A G S öğretmeni uyumaz, M E B A G S öğretmeni yorulmaz, acıkmaz, susamaz. yirmi birinci gün soru çözümümüze hoş geldiniz öğretmenlerim. Biliyorum biz ne yapacağız? Yılmadan azim ve kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Peki bugün ne yapıyoruz? Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin genel yapısını sizlerle birlikte soru çözümü yapıyoruz arkadaşlar. Peki biz burada Maarif modeli kendi içerisinde dört güne ayırmıştık. dört günün ilk gün konusu olan öğretmenlerim başlıklarımızla ilgili soru bankamızdan ve MasterChef Branş denememizden sorularımızı çözelim. Haydi bakalım ilk sorumuz gelsin Özgürcüğüm, ne diyor? Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli temel bileşenlerden biri değildir? Eğitim birçok bileşen olan bir bütündür. Bir ayağı geçmişte duran, eğitimin bir ayağı insanlığın geleceğine ufuklar açan bir kapıdır. Milli ve manevi değerler manzumesi ile maddi gelişmenin zirvesini hedefleyen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde beş temel bileşen vardır. Ara disiplinler diye bir şey var mı? Yok öğretmenlerim. Ara disiplinler dediğimiz olay iki bin beş eğitimde karşımıza gelmişti. sekiz tane ara disiplin vardı. Özellikle öğretmenlerim diğer derslerin içerisinde vermek yerine her dersin içeriğine serpiştirilerek verilir idi. O yüzden Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde ara disiplin diye bir kavram yoktur. Yeri gelmişken söyleyeyim. Disiplin ne demekti Özgürcüğüm? Disiplin ders demektir. Ara ders olgusu maarifte yer almaz. Peki öğrenci profili var mıdır? Elbette vardır. Öğrenci profili içerisinde on tane profilden bahsederiz. Peki bütüncül eğitim anlayışı elbette çocuğun bütüncül gelişimini sağlamak için ne tür eğitimler verilmesi gerektiği üzerine dururuz. Beceriler çerçevesi vardır. Beceriler çerçevesi içerisinde eğilimlerin, sosyal yaşam becerilerinin nasıl olacağını ve ne şekilde verilmesi gerektiğine yer verilir. Erdem değer eylem çerçevesi vardır. Burada özellikle yirmi tane değer anlayışının nasıl olması gerektiğini, çatı değerlerin neler olduğunu bahseder. Peki beşinci öğretmenlerin bileşimimiz temel yaklaşımımız vardır. Burada maarif modelinin temel yaklaşımına yer verilmemiş. Temel yaklaşım ise maarif modelinin için ortaya konduğunu ortaya koyan öğretmenlerin bir bileşendir. Maarif modelde ara disiplinler olmayacağı için cevabımız Adana seçeneğidir. Haydi bakalım ikinci sorumuz geliyor. Keyifli bir soru. Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde öğrenci profili on bütünlük alanı çerçevesinde tanımlanmıştır. Buna göre Hangisinden bahseder diye sorar. Öğretmenim herkesin eşit haklara sahip olduğuna inanıyor ise, adaleti benimsiyorsa, insanlara, diğer canlılara, çevreye, farklı inançlara, farklı başkalarının haklarına, üzerinde emeği olanlara saygı gösteriyor, onları gözetiyor ise, verdiği sözleri tutuyor, başkaları tarafından güvenilir biri olarak kabul ediyorsa, yani bir soruda doğru olmaya, dürüst olmaya, öğretmenlerim adaletli olmaya vurgu yapıyorsa cevabımız tabii ki de ahlaklı profil özelliğimiz olacaktır. Öğretmenlerim on profil özelliğimizden birisi ahlaklıdır. Bunun dışında burada gördüğünüz gibi bilge, cesaretli, merhametli, üretken, sorgulayıcı, sağlıklı, iradeli, vatansever de vardır. Bu arada yeri gelmişken söyleyelim. Adaletli diye bir profil özelliği yok. Adaletli olmak bir çatı değerdir ama bunu notların arasına al. Peki öğretmenlerim ne deseydi bilge olurdu? Bilge olabilmesi için bilgili olma, ilime ulaşma, belagat sahibi olma, yani dili etkini kullanmaktan bahsetmesi gerekirdi. Merhametli olabilmesi ise yardımsever, şefkatli, sevecen olma, başkalarına destek verme, dayanışma içerisinde olmakla ilgilidir demektir. Peki üretken olmak, yeni şeyler ortaya koyabilmek, yaratıcılığı ortaya koymak, azim, kararlılık ve sabırlılıkla devam edebilmekle ilgilidir. Ama bize bu soruda adaletli olmaya, başka canlıların yaşam hakkına, güvenilir olmaya vurgu yaptığı için cevabımız tabii ki de ahlaklı, yani Bursa seçeneğimiz olacaktır. Hadi yeni sorumuz gelsin Özgürcüğüm. Maarif Model Öğretim Programı'nda yer alan yetkin ve erdemli bireylerin yetiştirilmesi noktasında özgün bir yaklaşım ortaya koyar. Doğru sırayla verilmiş, insana merkeze alıyorsa, canım öğretmenim insanı merkeze alıyorsa ve ruh ve beden bütünlüğünü ortaya koyuyorsa biz buna ontolojik bütünlük deriz. Ontolojik bütünlük var olmak ve insan olmakla ilgilidir öğretmenlerim. Ontoloji ne demek? Varlık felsefesi demektir. O zaman bir insanın var olma amacı öğretmenlerim insana ve ruh ve beden bütünlüğüne önem vermektir. Peki bilgiye önem veriyorsa, bilgi ve bilgeliği ön plana çıkarıyor ise, düşünme becerilerinin gelişimini destekliyor ise o zaman bu da epistemolojik anlayışla ilgilidir. Epistemoloji zaten felsefi alanda ne olarak karşımıza gelmiş idi? Bilgi felsefesi diyoruz. Eğitim sürecine vurgu yapıyorsa, geçmişten geleceğe anlayışını içinde taşıyor ise ve sadece bireylerin değil toplumların da gelişimine vurgu yapıyor ise bu bizi zamansal bütünlüğe götürecektir.
Peki değerlere vurgu yapıyorsa, estetik bilinç, ahlaki değere vurgu yapıyorsa, iyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış gibi öğretmenlerim değerler felsefesine vurgu yaparsa bu da bizi aksiyolojik olgunluğa götürecektir. Peki biz burada insan ruh beden derse ontolojik, bilgi bilgelik derse epistemolojik, öğretim süreci geçmişten geleceğe derse zamansal, değere, estetiğe, ahlaka vurgu yaparsa aksiyolojik olacak. Bu yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan'dır öğretmenlerim. Hadi bakalım MasterChef'ten yeni bir sorumuz. Yukarıda özellikleri verilmiş Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bütüncül gelişim alanı hangisi? Bak biraz önceki soruyla çok rahat çözebilirsin. Verdim ben sana onun bilgisini. İnsanın bedenen ruhen yakaladın mı? Sosyal açıdan iyilik hali olarak tanımlanan sağlıklı. Kişinin hem kendi içinde hem de sosyal çevresiyle denge içinde olmasına bağlıdır. Beden sağlığı, sağlıklı beslenme, uyku, egzersiz, bağımlılıktan kaçınma gibi faktörlere bağlıyken ruh sağlığı, sorumluluk duygusu, irade, disiplin, yanı sıra ahlaki değerler, inanç, vatanseverlik, merhamet, şefkat, iyilikseverlik, seçicilik gibi iç dünyayı şekillendiren özellikleri barındırmaktadır. Canım öğretmenim, bir insanın ruh ve beden bütünlüğüne vurgu yapıyor. Beden var ise ruhun güzelliği ve bütünlüğü de olacak diyorsa bu tabii ki de bizi ontolojik bütünlüğe götürecektir öğretmenlerim. Etik bütünlük diye bir alan yok. Etik kimin içinde yer alıyor? Aksiyolojik olgunluğun içinde yer alır. Unutmayın, eğitim öğretim sürecine vurgu yapsaydı zamansal, değere, estetiğe, etiğe vurgu yapsaydı aksiyolojik, bilge ve bilgeliğe vurgu yapsaydı epistemolojik olurdu. Ama ruh ve beden bütünlüğü bizi her zaman ontolojik bütünlüğe götürür canım öğretmenim, unutma. Hadi son sorumuz gelsin Özgürcüğüm. Kavramları eşleştirdiğimizde hangisi doğru olur diyor bakalım. Ahlaklı olan birey olgun değil, ilkeli değil, adil, evet, ilim ulaşan. O zaman ahlaklı bir birey nedir? Adildir. Ha, bir de ne yazması gerekiyor öğretmenlerim? C yazması gerekiyor. Hemen seçeneği ikiye düşürdüm. Peki bilge olan bir insan olgun mu? Hayır. İlkeli mi? Hayır. İlime ulaşır mı? Elbette ilime ulaşır ve bilgi olan insan bunun için çaba sarf eder. Ahlaklı olan insan adildir, herkese eşit davranır. O zaman iki numaralı öncülümüz Denizli olacak. Cevap Ceyhan ama diğerlerine bakalım doğru mu? Peki estetik olan olgun mudur, ilkeli midir? Tabii ki de olgundur. üçte A olacak öğretmenim. Peki olgun olması öğretmenlerim yaraşırlık anlamında kullanılır.
Dörde baktığımızda iradeli, ilkeli. Öğretmenlerim duygu düşüncelerinden ödün vermeyen, kendine göre doğruları olan anlamında söyleriz. Peki biz burada eşleştirme yaptığımızda bir C, iki D, üç A, dört D bu B olacağı için doğru yanıtımız Ceyhan seçeneğidir öğretmenlerim. Sizlerle ne yaptık canım öğretmenim? yirmi birinci gün Maarif modelin ilk gününde beş tane güzel sorumuzu çözdük. Bu sorularımızı çözerken bir giriş kısmında yer alan insan profili ve bütünlük gelişim alanlarını birlikte gördük öğretmenlerim. Şimdi ne yapıyoruz? Her zaman söylediğimi söyleyeceğim. Yetmez. Daha çok soru çözmeniz gerekiyor. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın öğretmenlerim.